Selam millet, ben iTz3mory Yüksek'te Minecraft Skywars kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Bugün konum başlıktan da gördüğünüz gibi CraftRise yeni gelen güncelleme hakkında olacak. Hadi videoya geçelim. Evet gençler, ilk partımızdan hızlı bir şekilde devam ediyoruz gençler. 3 part çekeceğim büyük ihtimal. Konuma birazdan yavaştan gireceğim gençler. Bu arada video like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmazsınız. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bu arada bu videoda güzel bir 10 like ya da 15 like gelirse bu videoya özel beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Hemen şu arkadaşı hızlı bir şekilde şöyle tı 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 tı. Hop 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 hop. Dur dur dur, oltayı kullanamadık. Hop kankam, teşekkür ederim bana iksir bastığın için. Gençler hemen şu sandığı açalım ve ortaya hızlı bir şekilde gidelim. Bu arada Limon da arkada konuk oldu bana sağ olsun. Limona özel 15 dakika, hadi Limona özel gelsin bu videoda. Gençler konuma yavaştan gireyim. Biliyorsunuz bayağı geç oldu ama CraftRise'a güncelleme geldi ayın 12'sinde hem Skywars hem temasına, yani teması derken nasıl desem işte giriş ekranı, mouse imleci vesaire, bunları güncelleme getirdiler. İlk öncelikle bir şeyden başlayayım, girişinden başlayayım. Biliyorsunuz gençler, CraftRise'e girerken oyna dedikten sonra ne çıkıyordu? Bir dakika, şu adamları şöyle bir keseyim. Hop hop hop. Dur, bu adamı ben keserim. Şu adamı keseyim. Abi zombisi şunu öldüreyim ha. CraftRise'e girerken gençler oyna dedikten sonra biliyorsunuz artık oyun başlıyordu. CraftRise Rise Launcher başlatılıyor diyordu. Orada da bir şey vardı. Bir CraftRise'ın logosu vardı. Orayı değiştirmişler. Onun yerine gençler siyah bir tema getirmişler ve CraftRise'ın logosunun kuyruğu var gençler. Yani daha güzel olmuş, daha hoş durmuş benim açımdan. Baya güzel durmuş. İkinci getirilen şey gençler. Abi şu adam çok gıcık oldum. Hala kaçıyor. Ulan öl. Ha, bu da bana Ender Pearl attı. Bir dakika, bir dakika. Hop, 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 hop. Bir dakika gençler, bu adamı kesmek lazım. Hemen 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 şöyle şöyle yapalım. Kanka hepinizde şey var ya. Güzel kılıçlar var, bende bir kılıç yok. Almam lazım. Senin kılıcın diyecek. Abi sen direkt aşağı düş ya. Abi niye herkes kaçıyor? Hop, kendimi yaktım. İyi ki suyum varmış. Benim kilim lan o. Çalamazsın.
Evet, ben aldım. Dur dur. Hop, hemen şunu keselim gençler. İkinci partta devam edeyim konuma. Hop, düştüm mü? Düştü ama aşağıya düşmedi. Hemen şurada bir gap yiyeceğim. Allah. Ha, bu arada gençler diğer güncelleme Skywars'ı geldi. Hemen elimdeyken göstereyim. Gençler şöyle bir köprü yumurtası geldi. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Hop, ben geçerim, sen orada kalırsın. Aha, düştü. <laughs> Evet gençler, ilk partımız güzel bir şekilde çıktı. İkinci partımıza hızlı bir şekilde geçelim. Evet gençler, ikinci partına hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Gençler diğer güncellememiz gördüğünüz şu anki mouse imleci gençler. Baya güzel bir mouse imleci şu an gördüğünüz. Şu an ekranda bakın döndürüyorum. Baya güzel bir mouse imleci gençler. Bulabilsem kendi bilgisayarımda mouse imleci olarak kullanırım bunu çünkü çok güzel. Keşke <laughs> CraftRise bize bunu şey yapabilse, verebilse bu mouse imlecini. Cidden çok güzel bir mouse imleci gençler. Ben bayağı sevdim. Bayağı çok sevdim hatta diyelim. Orada arkamda da limon var. Limon da bu videoya eşlik ediyor. Ne haber lan? <laughs> Tipe bak. <laughs> Neyse gençler. Diğer konumuz Skywars'a gelen iki tane yeni eşya hakkında olacak. Gördüğünüz gibi köprü yumurtasından başlayayım, benim en çok beğendiğim. Gençler herhangi bir yere sağ tıkladığınız zaman böyle bir yol yapıyor. Yumurta şeklinde oluyor zaten eşya. Bilenleriniz vardı. Bu arada bu video çok birazcık geç olmuş olabilir. Kusura bakmayın. Tut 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 tut. Hop, öldün kanka. Bu arada klavye sesi çok geliyorsa kusuruma bakmayın gençler. Lan düşüyorum düşüyorum düşüyorum. Lan Allah. Ölüyorduk ha. Bir yere sağ tıkladığınızda size hızlı bir şekilde yol yapıyor gençler. Benim bayağı hoşuma gitti. Diğer eşyamız sihirli at gençler. Bloklara sağ tıkladığınız zaman size 30 saniyelik bir at veriyor ve 30 saniye boyunca o at size eşlik ediyor. Bu arada köprü yumurtası da çıktım. 30 saniye o at size eşlik ediyor. Nadir çıkıyor. Çünkü videonun thumbnail'inde görüyorsunuz şu an ata biniyor bir şekilde yaptım. Onun için bayağı bir 18 part falan denedim Skywars'ta çıkarmak için. Kankam seni şöyle bir keseyim mi ben? Çok olta kullanıyorum ama. Hop hop hop. Limon destek var, limon limon limon, hop hop hop. Öldün kanka. Hoppa. Hemen şöyle yapalım. Hop şunu hop hop ya da hepsini değiştirelim, hop tamamdır. 30 saniye boyunca size eşlik ediyor. Hemen sihirli yumurtayı göstereyim gençler. Mesela ben bir adaya gideyim, orada göstereyim. Bayağı iyi. Hani ben beğendim bu güncellemeyi Skywars'a gelen. Mesela gençler ben buraya gideceğim. Adam orada diyelim. Hemen geç hop. Gördüğünüz gibi bana yol yaptı ve adamı burada kesebilirim. Yani burada adam olsaydı. Belki de kesemezdim, atardı beni. Hani hiç beklenmedik bir anda gençler hızlı bir şekilde adamı uçabiliyorsunuz kafasına. Yani ben bayağı nefesim tükendim. <laughs> Konuşamadım. Aha. O ne lan? Gördüm.
Hemen şöyle bir çıkalım gençler yukarı. Hop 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 hop. Lan dur, ne yapıyorsun? Dayı Allah aşkına ciddi misin? Dayı ne yapıyorsun? Allah! Allah aşkına gel ya. Ne olur sinir etme beni ya. Sihirli atı anlattım. Diğer partta daha detaylı anlatacağım sihirli atı gençler. Dayı yemin ederim ki sizle uğraşmaktan sıkıldım. Okum da yok, yayım da yok, bir şeyim de yok. Allah! Yemin ederim ki dur alan daralsın. Ben o zaman göreceğim diyeceğim de. Daha çok yukarı çıkıyor. Hop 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 hop. Öldün kankam. Evet gençler, ikinci partta hızlı bir şekilde çıkardık. O zaman üçüncü partımıza geçelim. Evet gençler, üçüncü ve son partımızdan hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Deton oldum orada. En son galiba sihirli atta kalmıştım. Gençler sihirli at bir bloğa bastığınız zaman, sağ tıkladığınız zaman bir sihirli at doğuruyor. Yani at doğuyor. 30 saniye boyunca o at size eşlik ediyor. 50 ya da 30 blok yukarı zıplıyor diye hatırlıyorum. 50 ya da 30 olması lazım. Bayağı bir yukarı zıplıyor. Benim fazla hoşuma gitmedi gençler bu at. 30 saniye sonra da eğer hala atınız yaşıyorsa o at altınızdan kayboluyor. Adam mı geliyor, gelmiyormuş. O at altınızdan kayboluyor gençler. Çok yukarı zıpladığınız zaman galiba damage yiyordunuz. Ya atınız yiyordu ya siz yiyordunuz. Ya da at hem siz yiyordunuz. Hatırlamıyorum tam. Aga be. <laughs> Kill çaldım. Kill çaldım değil. Clean up attım hatta. Hemen şunları hızlı bir şekilde boşaltalım. Bana gerekli olan şunlar var. Bana şuradaki kaskı da alayım. Dayı bana şuradaki kaskı vereceğim. Teşekkürler, eyvallah. Bu arada köprü yumurtası çıktı. At şu an bana çıkmadı gençler. O yüzden kusuruma bakmayın. Atı gösteremeyeceğim galiba. Ama siz oynarsınız Craft Rise'da belki şansınıza çıkabilir. Allah belanı, gene çöpler çıktı ya. Belki oynarsanız çıkar şansınıza gençler. Oo dayılar selamun aleyküm. Hop kankam düştün. Görüşürüz. Hemen şuradan bir adam bakayım nerede 30 blok. Aha bak burada. Mesela ben köprü yumurtası bu adamla vs atmak istemiyorum mesela. Ne yapacağım hemen söyleyeyim. Hop yukarı şöyle atacağım. Bu adam da bana kartopu atacak ve düşmeyeceğim. <laughs> Böyle hızlı bir şekilde çıkacağız gençler yukarı. Abi bana versene şunu.
Ben drop yedim. Kanka bu adam beni kesme şansı yüksek mi yüksek. Lan yanlış bir şey bastım. Hemen şuradan. Hop seni yakalım. Kanka sen öleceksin ya, öleceksin ya, öleceksin ya. Hop ölecek mi? Piu. Ölmedi. Şanslı ha. Beyler adam şanslı ha. Kanka şu an görmedim seni. Hop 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 hop. Limon da arkada. Limonun şerefine bu arada dediğim gibi 15 like gelirse beni çok mutlu et. Hatta limonu çok mutlu etmiş olursunuz. Hızlı bir şekilde şunları atalım. Ve son adam nerede bakalım hızlı bir şekilde. Abi hızlı bir şekilde diye diye valla. Kalacağım hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde. Gördüm bu arada adam yukarı çıkıyor değil mi? Aynen yukarı çıkıyor. Kankam. Hemen ben şu yapılayacağım. Bana ok atma ama. Bana ok atarsan bozuşabiliriz. Bu arada gençler büyük bir çekilişimiz olacak. Yakında beklemede kalın, hatta çok çok yakında. Kanka düşeceksin sen, gel de vs atak. Kanka ama gel ya vs atalım. Doğru dürüst. Şunları al kanka. Bu arada craftrise takım değilim. Bu arkadaşı tanımıyorum. Sadece adi bir savaş olsun diye atayım diyorum. Hadi. Go vs. Hadi go. Köprü yumurtası var adamda. Orada adam almadı. Hop kankam düştü. Evet gençler 3. partımızda güzel bir şekilde çıktı. Güzel bir video oldu gençler. O zaman outro'ya geçelim. Evet gençler bugünlük de videomuzdan da bu kadardı. Daha fazla böyle videonun gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup video like atıp kanalıma. Evet gençler bugünlük de videomuzdan da bu kadardı. Daha fazla böyle videonun gelmesi istiyorsanız video like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın gençler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Sizleri seviyorum.
The intersection of my deepest needs. You were there, I knew, now you know me. But when we met, I swear I came alive. My heart turned to jelly and I'm googly eyed. The same old story.